Arkadaşlar, Arka Garaj ekibi olarak bugün size Robocraft'ı tanıtacağız. Yanımda Halsiz Adam var. Merhaba.
Evet, bugün ben de buradayım. Ee, ortak bir alandan yayın yapacağız. Ee, daha doğrusu bu bir inceleme çünkü bazı sorunlar var oyunla ilgili. Onları çözdüğümüz zaman multiplayer olarak da çekip videoları sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Bugün şu an gördüğünüz gibi biz bir kendi arabamızı yaptık. Aslında zaten ilkini bozmazsanız size verdiği ilk araba da güzel bence yani. Hatta ben yaptım diye kekleyebilirseniz kullanın yani.
Evet, bu bizim e, Arka Garaj ekibi olarak yaptığımız bir araç. Ön tarafı helikoptere benziyor. Arkası <laughs> tank. <laughs> Garip bir araç.
Silahlar, silah dizilimimiz kesinlikle merdiven usulüdür arkadaşlar. Bu bir Türk taktiği.
Evet arkadaşlar, roket <laughs> roket yersek <laughs> araç kalmıyor.
<laughs> Hayır, Rus taktiği.
Neyse, biz ilk savaşımıza gidelim.
Bu arada e, birkaç bilgi verecektik. Garaj bölümünde üst kısımda C P U bölümü vardı. C P U bölümü sizin hakkınız.
Bunları gösteririz. Diğer aracımızı da gösteririz size.
Aynen. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz size bonus koyuyoruz bu videonun sonuna. Çünkü bu yani biraz kaba bir tabir olacak ama harbi gibi arabalar yapıyorlar. O
Ya bu da oyunun ismi Robocraft. Minecraft gibi düşünün yani. Burada da araç yapıp sadece savaşıyorsunuz, öyle bir durum var.
zaten bu son dönemde crafting game'leri böyle tavan yaptı. Bu zaten bağımsız bir yapımcının oyunu olması gerekiyor. Steam'den ücretsiz olarak indirip deneyebiliyorsunuz.
Evet, ücretsiz oyunlara sardık bu aralar. Artık fakirlikten midir <laughs> bilmiyoruz ama güzel oyun gerçekten.
Bu arada zoom out yaparsın. Ve şu an damage yedik, damage yedik.
Evet.
Aman tanrım.
Böyle aracınızı yaklaştırabiliyorsunuz, eğiminizi.
Silahların ateş ederken birbirine çarpmamasına dikkat edin. Çünkü eğer bir silah bir silahın önünü kapatıyorsa boşuna koymuşsunuz oluyor. C P U yiyorsunuz. Yani bunlar hep RAM'den gidiyor. Şu an
Gökyüzüne tarayan bir aracımız var.
eğer silahlarınız tam dönmüyorsa yüz yüze gelmeniz gerekiyor adamlarla. Herkesin kendi tasarımı var galiba. Eğer e, video, video serisini beğenirseniz zaten Tofaş, e, Doğan Görünümlü Şahin falan bunları da yapabiliriz büyük ihtimalle.
Niye bunları yapıyorsak işimize garip geldi o bana. Evet, güzel. Fakat gördüğünüz gibi <laughs> karşıdaki yani kişilerin de araçları gayet sağlam oluyor. Evet, birisi düştü.
Oyunda tier mevcut.
Fakat bizim silahımız kalmadı. Öyle bir durum var.
<laughs> Şu an kaldı arabamız yani.
<laughs> Aynen.
<laughs> Dört teker, dördü de dönmüyor.
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi arabada parçalanma durumu var.
Arabada malzemeden çalmışız, o da ortaya çıktı bu arada.
Araba sola dönmüyor şu an arkadaşlar. Evet.
Zar zor.
Video çekeceğimiz zaman da böyle zorlu rakip gelmesi gerçekten harbi.
Ee, <laughs> şöyle de bir bilgi hemen ekleyelim. Eşleşmeler tier seviyesiyle belirleniyor. Tier seviyesi de C P U'nuz arttıkça, mesela beş yüz C P U'ya geldiğiniz zaman <laughs> bu arada <laughs> evet, bravo.
<laughs> Evet, araç ters döndü. Şu an böyle kaldık, gördüğünüz gibi tekerler dönüyor.
Ve ama oyunda kazanıyorsunuz. Evet, kazanıyoruz daha doğrusu.
Evet, şu an bir kişi kalmış sadece onlar da hayatta. Gördüğünüz gibi <laughs> araba ters döndü.
Oyunda öldüğünüz zaman bir daha geri doğamıyorsunuz. Yani böyle bir durum var. Oyun yedi dakika sürüyor mesela. Siz bir kere öldüğünüz zaman çıkmak zorunda kalıyorsunuz. Veya bekleyeceksiniz ki takım oyunu kazansın. Siz de token alın. Burası biraz yani ne bileyim bence saçma olmuş ama
Evet, bir de çoğu oyunda olduğu gibi günlük bonuslarınız var. Normal kazancınız örneğin iki yüz elli bir iken günlük, günlük bonusuyla beraber beş yüz civarı bir şey alıyorsunuz.
hemen mesela bu Teach Tokens yazıyordu. O Teach Tokens'i şeyden alıyorsunuz işte. Oyun tamamlanırsa alabiliyorsunuz.
Aa, hop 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 girdik, pardon.
Ee, biz yani temelde oyun böyle. Crafting olayı bu. Sol üst tarafta zaten C P U'muz ve level'ımız var.
Evet, gör-, gördüğünüz gibi diyeceğim de nasıl oraya getireceğim. Şurada.
<laughs> Evet, sol üstte yani.
Evet, dört yüz otuz altıya <laughs> dört yüz yirmi beşte C P U'muz var. Yani bu dört yüz otuz altı parça kullanabileceğinizi bahsediyor veya bazı parçalar beş C P U gibi alabiliyor mesela, örneğin silahlar.
Bir şeye daha dikkat çekmek istiyorum. Bu bir ipucu gibi olsun size çünkü ben bunu yaşadım. Ee, ön tekerlekle bakı-, bakacak olursak ön tekerleklerde elli derecelik bir, e, sağ sol açısı var. Yani bu tekerleğin dönebildiği anlamına geliyor. Size ilk başta dönebilme özelliği olan tekerlek vermiyor. Bunu siz kendiniz alacaksınız. Mesela arkadaki tekerleklere bakarsak sadece, e, işte saatte dokuz kilometre hızla ilerliyor.
Normal yani evet. E, bir de tek, e, tek tree var. E, ya, ya şöyle düşünün, bir mühendissiniz işte, kendiniz geliştiriyorsunuz. Yani silah geliştirebilirsiniz burada gördüğünüz gibi.
Evet, tekerlek tarafından ilerlerseniz daha sonra uçak yapıp veya helikopter tarzı bir şey yapıp havadan gidebiliyorsunuz.
Tekerlek Tekerlek tarafından ilerleyelim. Gördüğünüz gibi on iki token istiyor. yirmi sekiz tokenimiz var burada gözüktüğü için.
Yalnız bu arada öyle açtım bunlar bana gelsin yok. Bu açtığınız her şeyi para verip alacaksınız arkadaşlar.
Evet, bir de satın <laughs> alma durumu var arkadaşlar, öyle bir durum var.
Ama buyurun.
Ama söyle söyle sen söyle.
Adam sizin için abi. Adam bence Türkleri düşünmüş. Yani adam oraya beleş küp koymuş. Yani bu beleş kübe
Evet, şöyle bir şey var. Küp depo, e, burası sizin shop'unuz. E, gördüğünüz gibi tekerlekler ücretli, silahlar ücretli. Fakat sınırsız küp koymuş.
ve <laughs> aynen.
Yani <laughs> isterseniz kale kurun.
Adam ama böyle bir sıkıntıya gelmiş.
<laughs>
Demiş ki ben böyle beleş veriyorum ama siz de sıkıntıya sokarım demiş ve, e, almak için mesela toplu alamıyorsunuz. Her basışta bir kere alıyorsunuz. Bunun için
Evet, öyle bir durum var.
Örneğin burada e, Tech tree'den aldığımız Armored Cube var.
dört yüz kere basan arkadaşımız var yani.
Diyor ki sana armor ya armor vereceğim ama yani para ver, yani para verirsen aga diyor. <laughs> Öyle bir durum var. Ee, biz size diğer aracımızı gösterelim. Bir de garajlar var böyle.
Evet, bonusa geçiyoruz şu an. Arka garajı bizim için burada zaten garaj koyduk. Garaj ismi koyabiliyorsunuz. Hatta yazalım bir arka garaj oraya.
Evet, gördüğünüz gibi yazalım. Arka garaj yazalım.
Ba-, e, şu an troll bir araç yaptık.
Evet.
Zaten online'da da büyük ihtimalle troll araçlarla ilerleyeceğiz. Bildiğiniz kale yaptık yani. Gelsin Mario kurtarsın prensesini tarzı.
Hop, kutuyu attım yanınıza. Gördüğünüz gibi içinde şoför var ama içine giremiyorum çünkü girecek yer bırakmamışım. Şurada bir yerde şoför var, emin olun. Hop.
Arabanın, e, araba diyorum, <laughs> kalenin altı açık bu arada.
Evet. Kalenin. Evet, şoförü burada.
Malzemeden çala çala.
Kalenin altı yok arkadaşlar. <laughs>
Hemen bir oyuna girebiliriz hatta.
Evet, bir oyuna girelim, göstereyim size.
Zaten bu videoyu çok uzatmayacağız. Bu sadece bir tanıtım videosu.
Yani küçük bir tanıtım olacak. Zaten ücretsiz küçük bir oyun. Craft oyunu.
İstiyorsanız yani her şeyin arabasını yapabilirsiniz. <laughs> Hatta büyük ihtimalle ileride bence bu ban sebebi bile olabilir. Yani böyle cinsel objeli arabalar yapmakta.
Yani evet. Çünkü e, oyunda penis menis <laughs> görüyoruz yani öyle araçlar var. E, zoom'u geri alayım ben şu araç başında.
Evet, şu an kale olarak ilerliyoruz. İlerleyebiliyor muyuz?
Hayır, daha başlamadı.
Arabamız mı gitmiyor acaba?
üç saniye. Hayır, iki saniye. O ne oldu? Dondu mu?
Araba diyorum da bu bayağı <laughs> kale yani.
Dondu mu? Evet, kalemiz gidiyor. <laughs> Ev gidiyor.
Hello motherfucker diye.
Yürüyen ev.
<laughs>
<laughs> Çok güzel oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar troll çeşitleri Mario'daki kaleden yaptık ama nereye kadar götürür bu bizi merak konusu. Evet, bir de cam koyduk. Kale diyoruz ama kalenin camı var.
Bu artık işte ne zaman cam kaçta bulundu bilmiyorum ama artık herhalde bir bin beş yüz altmışlarda falan.
Aha, yine takla attık.
Hayır, hayır. Zevkini çıkaramadan gidiyoruz.
Hayır. Abi ya. <laughs> Kalenin altı boş gördüğünüz gibi.
Bakın, bakın hemen hemen fotoğraf çekmeye geliyor hayranlarımız gördüğünüz gibi.
<laughs> Evet, bakın.
Hemen S S alıyor onlar.
<laughs> Bakın abi, iğrenç.
<laughs> O da trollmüş yani. Bu ne ya?
<laughs> İğrenç.
<laughs> Dikmiş şeyi.
Gördüğünüz gibi arkadaşımız tank yapmak istemiş. Gayet de güzel olmuş. Aslında güzel bir fikir.
Bence hemen bir suicide çekip tekrar girelim. Çünkü böyle hiç ateş bile edemeyiz.
Evet. Evet, bir savaşa katılamadan <laughs> yenilmek olmadı. Tekrar katılalım. Evet, bir de ee, yaptığınız araç zarar gördüğünde onlar bir de repair cost alıyor.
Ama otomatik repair yapabilirsiniz.
Evet.
Zaten kazandığınız miktardan ilk başta daha az istiyor. İlerisini bilim, pek bilemiyorum ama.
İleride geçirebilirler ama olsun yani sonuçta free oyun. Eğer zaten böyle oyunlara destek olmak istiyorsanız bir şeyler satın alıyorsunuz oyun içinde. Tabii orası size kalmış. Yeniliğe her zaman açık insanlar yapıyor kendi bağışları.
Evet, gördüğünüz gibi. <laughs>
Bu arada şöyle hemen bir bilgi vereyim. Biz niye eksiyiz diye düşünüyor olabilirsiniz. Bizim partimizde tier iki adam var. Yani daha sağlam olduğu için eşitliği sağlamak adına karşı tarafa daha fazla adam veriyor. Yani ben karşılaştığım şeylerde bunu yaşadım. Hep bu durum vardı.
Evet arkadaşlar, bir de şu iki defa ters döndükten sonra bir şey söylüyorum.
Neyse.
Eğer aracınız böyle garip bir şeyse, yani gördüğünüz gibi absürt bir şeyse takla atmayın.
No.
Sizi kurtaracak kimse yok.
<laughs> Çünkü kendi arkadaşınız vurup sizi düzeltemiyor.
<laughs>
Öyle saçma bir durum olmuş.
Evet. Ve inanılmaz bir şekilde altı tekerle kaleye götürüyoruz. Nereye kadar? <laughs> Evet, gördük.
<laughs>
<laughs> Bizim gibi bir kurban daha atlıyordu az daha.
Herkes böyle tank usulü gidiyor ama yani oyundan zevk almak için biz yine devrilmişiz.
Evet, gördüğünüz gibi anında patladık.
<laughs>
Sürpriz video bu kadar olur.
Kaleyle, <laughs> kaleyle bu kadar oluyor.
<laughs> Ay, insanlara bakarsanız.
Yalnız bu arkadaşımız sağlam galiba.
Evet.
Ha, suicide verelim ya.
Evet, bu kadar yeter ya. Küçük bir tanıtım için olayı genelde anladınız yani.
Aynen. Ya zaten bu e, bizim sadece size hani ne kadar uçuk şeyler yapabileceğinizi göstermemiz açısından bir videoydu ve
Evet, yani böyle kale yaparsanız kesinlikle takla atacaksınız, o kesin.
yani mesela şahsen ben bir ev yapıp girmeyi düşünüyorum artık bir online oynarsak.
Evet arkadaşlar, Steam'den de ekleyebilirsiniz, bir aralar online <laughs> oynayabiliriz dört beş kişi bunu.
Ayrıca klasik olacak, klişe olacak ama bizi Facebook'tan takip, e, beğenip YouTube kanalımızdan takip etmeyi unutmayın ve lütfen videolarımızı biraz daha sonuna kadar izlerseniz seviniriz.
Hadi onu da yapmıyorsanız videoları izleyin ya. Vallahi şey
Ya aç alt taba al hadi al, ona razıyım. Alt taba al hadi.
yani aç videoyu alt tabi al ya. Adil kotadan mı gidecek kardeşim?
<laughs> Ya, al üç yüz altmışı al ya.
<laughs> YouTube istatistiklerine bakıyoruz, videolar en fazla üç dakika izleniyor.
<laughs>
<laughs> O nedir ya? Girişimi izledin, ne yaptın? Anlamıyorum, atlaya atlaya mı gidiyor?
Adam introyu çalmış kaçmış. <laughs>
<laughs> Introyu alıp gitmiş resmen ya.
Evet, e, bizden bu kadar.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Sizi rahatsız etmeye <laughs> devam edeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.